Merhaba arkadaşlar. Yasminle Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Görüşmeyeli nasılsınız arkadaşlar? Bizler çok iyiyiz çocuklarla. İki gün aradan sonra tekrar bir yemek videosunda daha buluştuk arkadaşlar. İki gün arayla çekebiliyorum Ramazan'dan dolayı. Çünkü oruçlu olduğum için arkadaşlar, çocuklar, evin işi, çekim yapmaya bazen vaktim kalmıyor. O yüzden Ramazan'da böyle oldu. Arkadaşlar şimdi ben size bugün e, çilbir, ya çılbır, yani biz çilbir diyoruz, çılbır yapacağım. E, bir nevi yoğurtlu yumurta. Suyumu koydum, suyum kaynıyor. E, arkadaşlar yumurtayı pişirme yöntemimiz kaynamış suyun içine atacağız. Yani poşe, poşe pişirme yöntemi deniliyor buna. Kaynayan suya yumurtamızı atarak pişireceğiz. Sarımsaklı bir yoğurt elde edeceğiz arkadaşlar. Ee, neyse yaptıkça e, yemeğimiz ilerledikçe tekrar gene söylerim. Şimdi yemeğe daha başlamadan anlatmayayım. Suyumuz kaynasın oğlum. Ben bir yumurta çıkarayım. İki tane daha yumurta kırsam yeterli. Yumurtalarımı yıkayayım. Şöyle bir koyalım. Bir şey yapayım anneciğim ben. Şuradan e, sarımsaklarımı bulayım. Sarımsakları buraya atmıştım. Salata malzemelerinin içine. Heh, tamam burada. İki tane yeterli ya. Çok sarımsak. Neyse üç tane olsun. Heh, şöyle bir koyalım salata malzemelerini. Evet. Havanımızda döveceğiz sarımsaklarımızı. Şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar bakın suyumuz kaynadı. Azıcık yağ damlatıyoruz. Evet. Şöyle kısıyoruz. Biraz arkadaşlar biraz tuz atıyoruz. Şöyle. Heh. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Teker teker pişireceğiz. Poşe pişirme yöntemi. Evet. Şimdi pişecek arkadaşlar. Teker teker pişireceğim. Ben bu yumurta kabuklarını da oğlum çiçeklerime koyuyorum ya, atmıyorum. Biraz açalım. Bakın arkadaşlar yavaş yavaş pişmeye başladı bu şekilde. Bu poşe pişirme yöntemi oğlum.
Poşe.
Heh.
Bugün tarihi neydi?
Bugün bugün yedi Mayıs oğlum.
Saatte kaç? Yedi.
Saat yedi oldu. yedi Mayıs Perşembe. Ramazan'ın bugün kaçıncı günü? on ikinci falan, on üçüncü herhalde.
Galiba.
on beşe yaklaşıyoruz Ramazan ayında. Yarısı bitti. Baksana anneciğim. Nasıl pişiyor?
Hmm.
İlk defa gördün değil mi böyle pişirme yöntemi? Ha?
Yani.
Hatta oğlum bunu böyle bu, bu dereceyken alıp yumurta sarısını patlatıyorsun. Yani bu bu pişirme yöntemi oğlum narin yiyecekleri pişirme yöntemiymiş. Yani narin yiyecekler. Şimdi yumurta mesela narin bir yiyecek olduğu için bu şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Biraz daha açabilirim. Hı. O arada ben oğlum yoğurdumu ezeyim. Hı. Şimdi biraz biraz süzme yoğurttan katayım. Şu, şu kadar yeterli ya. Yeterli. Pişiyor mu anneciğim?
Hı hı. Yavaş yavaş.
Şimdi, hı. Şimdi bir de e, şu yoğurdumuzu açalım. Bim'den aldığımız. Bu da süzme yoğurt. Hı. Biraz da bundan alayım. Hı. Evet. Az mı olsun oğlum çilbir? Az olsun değil mi?
Az olsun.
Tadımlık olsun. Hı, tamam.
Bu bayağı köpürdü.
Evet. Pişiyor anneciğim o şimdi. Hı. Evet, şimdi ben sarımsağımı ezeyim. Ee, yoğurdu tuzlamayacağım. Şimdi sarımsakla beraber tuzlayacağım. Hem e, yoğurdu tuzlamış olacağız.
Bunu biraz kısalım mı?
Kız oğlum bakayım. Heh. Bakayım anneciğim. Ben şu süzgeçli şeyim, şunu alayım anneciğim. Şununla çok güzel alınıyor. Evet. Pişmiş. Ben bir tane pişirmiştim önceden. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ötekini kıralım. Hı.
Göster oğlum, bak bu şekilde arkadaşlar. Poşe pişirme yöntemi. Yani su, kaynayan suyun içine yumurtayı atıp na, e, pişirme yöntemi. Bu da arkadaşlar benim doğradığım sarımsak. Şimdi bunu yoğurtla ezeceğim. Sarımsaklı yoğurt üzerine servis tabağına yumurtayı alıp üzerine yağ gezdirip süsleyeceğiz. Evet. Bir dakika anneciğim, ben bir tatlı kaşığı getireyim. Onunla sıyırıp alalım. En güzeli böyle. Heh.
Anne, biz spor yaptık.
Ya Barış geliyor.
Ne yaptınız?
Spor yaptık.
Ha, spor. Aferin.
Evet.
Ne yaptın?
Su ver.
Spor ama ne sporu yaptın?
Su ver. Bana spor. Hey Deniz, bana su ver.
Anneciğim ne sporu yaptın?
Ben spor yaptım. <laughs> Ben dinlendim.
Yani, su mu istiyorsun?
Evet, su
Al,
Ha şöyle versene
istiyorum.
al anneciğim, bu bardakla içebilirsin.
bakayım.
Evet. Yoğurdumuzu ezelim. Yoğurdunu az bulursam attım mı ben o şeyi? Heh, şunu da şöyle sıyırayım oğlum.
Gene su ver.
Ne?
Gene su ver.
Dur ben vereyim oğlum, dur.
Allah Allah.
Bana mini kek aldın mı?
Susamış yazık. Aldım oğlum. Ama bak yemek, akşam yemeği yedikten sonra, tamam mı Barış? Tamam mı anneciğim?
Barış hakikaten spor yaptı herhalde. Baksana susamış.
Susamış çocuk. Tadımlık olsun değil mi oğlum? Az yapalım.
Aynen ya. Sonra kalır falan.
Ha, e zaten e, beğenirsiniz beğenmezsiniz, ben ondan da korkuyorum. Şunu yapalım.
Al iç. Gel.
Evet. Koyalım. Az yapıyorum anneciğim.
Aynen.
Tadımlık.
Bu da yavaştan olmak üzere.
Nasıl oğlum?
Bu da bu yumurtada.
Evet. Yoğurdu sıyırıyorum anneciğim. Heh, bu böyle bir dursun. Bunu şöyle bir koyalım. Şey, ay Deniz.
Çok yaşa.
<laughs> Dışarıdan geldim ya oğlum. Bahar ayı böyle beni hapşurtuyor ya. Şu, dur oğlum, yağımı alayım. Kaymak yağı. Tahta kaşığım nerede benim? Heh. Evet.
Donmuş mu?
Evet, zaten bu oğlum şey ya, kızarmış yağ ya. Heh. Yeterli. Kaymak yağı arkadaşlar gene. Evet, şimdi ortalığı bir şöyle düzgün tutalım. Şu yumurta kabuğunu şöyle koyayım oğlum. Çiçeklerime koyacağım. Evet. Bu pişti mi?
Bence biraz daha pişebilir gibi.
Evet. Şey sarısı oğlum. Heh. Şimdi ben şunu halledeyim. Ortası biraz daha çiğ olmuş. Şimdi oğlum şunu gösterelim. Yaptıklarımızı koymayı gösterelim. Evet arkadaşlar. Koyuyoruz. Evet, bunu da koyduk. Evet, şimdi, şimdi ötekini de koyacağız arkadaşlar. Üçüncüyü de şuraya koyarız. Ondan sonra onun yağını gezdireceğiz.
Böyle işte arkadaşlar. Bugün de çilbir yapalım dedik. Bizim Isparta yöresinde çilbir derler çünkü. Çılbır aslında. Biz çilbir diyoruz. Güzel bir yemek. Çocukluğumda oğlum anneannem çok yapardı bunu bize. Hiçbir şey bulamazsa bunu böyle yapardı, yedirirdi bize. Herhalde oldu ya.
Aynen. Şimdi oldu gibi gözüküyor.
Oldu. Hı. Bunu da alıyoruz oğlum. Biraz sıcak bu ama. Yumurtalarımızı pişirdik arkadaşlar. Hı. Bak oğlum işte böyle ortası şey kalıyor. Hı. Koyarken yanlış koyduk. Şunu biraz daha şöyle getirebiliriz. Üç tane yumurta koyduk çünkü. Hı. Evet. Evet. Arkadaşlar geldik şimdi üzerine süslemesine çilbirimizin. Şöyle arkadaşlar kaymak yağıyla süslüyorum. Hı. Evet, yeterli. Evet. Biraz da karabiber ve toz kırmızı biber dökelim oğlum. Evet. Toz kırmızı biber ve karabiber döktük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çilbirimiz böyle oldu. Yapanlara afiyet olsun. Ben şimdi çilbiri size çektim arkadaşlar. Ama ben birazdan diğer yemeklerimi de yapacağım. Onları yetiştireceğim iftara. Onları da tekrar e, oğlum e, masayı hazırladığımız zaman gösteririz o izleyicilerimize.
Bence bu kadar yeterli ya.
Tamam oğlum, bir yapalım yemekleri.
Ya çünkü zaten çılbır sadece yeterli.
E, bakarız oğlum. Arkadaşlar hepinize çok selam söylüyorum. Kanalıma beklerim. Abone, abone ol, olmayı unutmayın. Beraber gene yemekler yapalım. Herkesi bekliyorum kanalıma. Ee, hoşça kalın arkadaşlar. Tekrar bir videoda daha görüşürüz. Herkese çok selam.